Fatih Sultan Mehmet'in ölümüyle birlikte tahta geçen 2. Beyazıt dönemi. 2. Beyazıt dönemine baktığımız zaman arkadaşlar bu dönem için şunu söyleyebiliriz. Yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemidir. Bunun iki tane sebebi vardır. Bir tanesi Bayezid'in kişiliği, ikincisi ise Cem Sultan meselesidir. Bayezid'in kardeşi olan Cem taht kavgasına girişmiştir. Ki Cem Sultan Bursa'da da hükümdarlığını da ilan edecektir. 21 günde hükümdarlık yapacaktır Bursa'da. Ancak Bayezid üzerine ordular ile yürüyünce Cem Sultan kaçmış, Karamanoğullarına sığınmış. Bir süre sonra Memlüklülere sığınmak zorunda kalmış. Daha sonra İstanbul'a dönmek için gemiye bindiği zaman da Rodos şövalyelerinin eline esir düşmüştür ailesiyle birlikte ve dolayısıyla Rodos şövalyeleri papalığa satmıştır. Papalık ise Osmanlı Devleti'ne karşı Cem Sultan'ı uzun süre kullanacaktır. Bu süre içerisinde Osmanlı'nın Avrupa'ya tamamen seferleri durmuştur. Yani artık Avrupa'ya herhangi bir şekilde savaş açmadık, sefer yapmadık. Dolayısıyla sebep nedir? Cem Sultan meselesidir. İkinci olarak papalığa yılda 200 bin altın vergi vermek zorunda kaldık Cem Sultan meselesi yüzünden. Ayrıca Avrupa'nın istemediği neredeyse hiçbir şeyi bu dönem içerisinde yapamadık. Çünkü her defasında Cem Sultan'ı serbest bırakmakla tehdit ettiler bize. Bu da dediğimiz gibi Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi yaşamasının en önemli sebebi olarak karşımıza çıktı. Cem Sultan meselesi hallolduktan sonra, yani Cem Sultan Papa tarafından öldürüldükten sonra Osmanlı Devleti'nin birkaç faaliyetini görebiliyoruz. Karamanoğulları tamamen ortadan kaldırıldı. İkinci olarak Memlük'le 6 sene süren sonuçsuz savaşlar vardır. Şöyle oldu. Hem Karamanoğulları Cem Sultan'ı korudunuz dedi. Karamanoğullarını ortadan kaldırdı. Arkasından işte hem Karamanoğullarını koruyorsunuz dedi hem de Cem Sultan'ı korudunuz diyerek Memlük'e savaş ilan eden Bayezid tam 6 sene savaşmış. En sonunda Fas Kralı'nın araya girmesiyle birlikte savaşlar sona ermiş. Ancak dediğimiz gibi herkes kendi sınırlarına geri çekilecektir. Böylece dediğimiz gibi sonuçsuz savaşlar olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun dışında Venedik'le yapılan savaşlar vardır. Fatih Sultan Mehmet'in ele geçirmiş olduğu Mora Yarımadası'ndaki birkaç tane liman kalmıştı. O limanları da Bayezid alacaktır. Modon, Koron, İnebahtı ve Navarin limanları ele geçirilmiştir. Ayrıca Boğdan seferine çıkmıştır. Kili, Akkerman Kalelerini ele geçirmiştir. Gördüğümüz gibi Bayezid zamanında ele geçirilen yerler nereler? 4 tane liman, 2 tane kale olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve bu arada Fatih Sultan Mehmet'in ortadan kaldırmış olduğu Akkoyunlu Devleti'nin yerine Şah İsmail tarafından, ki Avşar Türküdür kendisi, Şah Safevi Devleti kurulmuştur. Ve Doğu Anadolu'daki çıkarlarını savunabilmek amacıyla, ki onun çıkarı da şudur, İpek yolunu ele geçirmektir Trabzon'a açılan ve nitekim burayı ele geçirmek için bu bölgelerde Şiiliği yaymaya başlamıştır. Sonuç olarak burada Şahkulu isyanı çıkacaktır. Bayezid Şahkulu isyanını bastırma konusunda çok yetersiz kalacaktır. Bu yüzden de Trabzon'da valilik görevinde bulunan oğlu Selim ordusunu toplayarak Şahkulu isyanını bastıracak, arkasından da İstanbul'a yönünü çevirecektir. Bayezid'in ordusuyla karşı karşıya gelecek ancak savaşı kaybedecek. Fakat Yeniçerilerin desteklediği Selim tahtı ele geçirerek babasını tahttan indirecektir. Oğlu tarafından tahttan indirilen tek padişah Bayezid olacaktır. Babasını sürgüne gönderecek, sonra kardeşleri Ahmet ve Korkut'u çağıracak. Onları da idam ettirecektir. Böylece Şahkulu ayaklanması 2. Bayezid'in tahttan inmesine sebep olarak karşımıza çıkacaktır dediğimiz silsile içerisinde. Bu şekilde Yavuz Sultan Selim başa geçmiştir. Bu döneme baktığımız zaman Batı'da herhangi bir sefer söz konusu değildir. Yavuz Sultan Selim'in izlemiş olduğu siyaset Doğu İslam Birliği siyasetidir. Doğu İslam Birliği siyaseti izlemiştir. Yani herhangi bir gayrimüslimle savaşmamış, sadece Müslümanları ele geçirerek, Müslüman devletleri ele geçirerek bir birlik sağlamaya çalışmıştır. Dediğimiz gibi Doğu İslam Birliği siyaseti gütmüştür. Kardeş katlini genişletmiştir. Kardeşlerini öldürdükten sonra sülalede erkek evladı namına ne var ne yoksa amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu hepsini ortadan kaldırmış ve böylece yapacağı işlerde önüne herhangi bir şekilde herhangi birisinin çıkmasını engellemiştir. Ayrıca halifelik Osmanlı'ya kazandırıldı. İşte gördüğümüz gibi Yavuz Sultan Selim zamanında siyaset olarak baktığımız zaman bunları görebiliriz. Bir de Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmıştır.
En son Dulkadiroğulları'nın alınmasıyla birlikte dediğimiz gibi Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmıştır diyebiliyoruz. Şimdi Yavuz Sultan Selim zamanında peki ne yapıldı diye bakarsak ilk olarak bu isyanı Doğu Anadolu bölgesinde çıkarıp, Teke Yarımadası'nda çıkarıp Osmanlı Devleti'ne büyük bir zafiyete uğratan Safeviler üzerine gitmek gerekiyor. Peki nasıl yapacağız bunu diye baktığımız zaman Yavuz Sultan Selim ilk önce Şeyhülislam'dan fetva alacaktır. Çünkü dediğimiz gibi İslam dünyasından başka bir devlet üzerine gitmektedir. Peki sebep nedir? Safevi Devleti'nin üzerine gitmek için sebep nedir diye baktığımız zaman hem Karamanoğulları hem de Dulkadiroğulları'nın Osmanlı'ya karşı kullanması, Venediklilerle Osmanlı'ya karşı işbirliği yapması, Anadolu içerisinde sürekli nifak çıkartması, bunlar sebep olarak karşımıza çıkar ve Yavuz Sultan Selim Safevi Devleti üzerine gidecektir. Şah İsmail'le savaşmadan önce Tebriz'i ele geçirecek. Şah İsmail'in tahtını, tacını, karısını, çocuklarını, hazinelerini ve bilim adamlarını ele geçirecektir. Ve böylece Şah İsmail'i kovalamaya devam edecektir. Çaldıran'da yakalayacaktır. Ve böylece Çaldıran Savaşı ile Şah İsmail'i yenmeyi başaracaktır. Böylece neredeyse bir 10 sene boyunca Safevi Devleti'ni etkisiz hale getirmiştir Çaldıran Savaşı'yla. Ancak bu arada söylemiş olduğumuz gibi bütün hazinelerini, Safevi Devleti'nin bütün hazineleri Osmanlı hazinesine aktarılacaktır. Bu da çok büyük bir gelir olarak karşımıza çıkacaktır. Daha sonra geri dönüş yolundayken Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları Osmanlı Devleti'ne bağlanacaktır. Böylece Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmış olacaktır Turnadağ Savaşı'yla. Daha sonra İstanbul'a gelen Yavuz Sultan Selim ertesi sene Mısır üzerine seferlere çıkmak için hazırlıklara başlayacaktır. Peki Mısır seferini yapmak istemesinin sebepleri nedir diye baktığımız zaman görünüşte bazı sebepler görebiliriz. Mesela Fatih zamanından kalma su yolu meselesi, Bayezid zamanından kalma Cem Sultan'ı korumaları ya da İran'la Osmanlı'ya karşı işbirliği yapmaları, Avrupalılarla Osmanlı'ya karşı işbirliği yapmaları, bunların hepsi görünüşteki sebep olarak karşımıza çıkar. Mısır seferi diyorum buraya. Peki öyleyse Mısır seferinin gerçek sebepleri nelerdir? Birinci sefer sebebi şu olacaktır. Baharat yolu Mısır'ın hemen dibinden geçmektedir. Ki daha sonradan Süveyş kanalı açtık biz buraya. Dolayısıyla Süveyş kanalı o zaman yok ama Kızıldeniz ile Akdeniz arasında çok önemli bir ticaret yolu olarak baharat yolu Mısırlıların elindedir. Yani Memlük Devleti'nin elindedir. Dolayısıyla burayı almamız gerekmektedir diye söylüyoruz ekonomimizi güçlendirmek için. Yine Mısır'ın hazineleri. Neredeyse 300 senedir yağmalanmamış biriken bir hazinesi vardır ki bu da Osmanlı Devleti için çok önemli bir gelir kaynağı olabilecektir. Üçüncü olarak Mısır'ın zenginlikleri ki Nil Nehri nedeniyle Mısır hem yeraltı hem yerüstü kaynakları bakımından zengin bir bölgedir. Dolayısıyla burayı ele geçirmemiz de yine Osmanlı açısından ekonomik açıdan önemli bir nokta olarak karşımıza çıkmaktadır. Halifelik, halifeliğin ele geçirilmek istenmesi. Böylece Yavuz Sultan Selim İslam dünyasının kayıtsız şartsız kesin lideri olacağını düşünmektedir. Ayrıca Doğu Akdeniz hakimiyeti. Şu şekilde düşünebiliriz. Evet. Anadolu bizde, Filistin, Suriye bizde olursa ve burayı da ele geçirirsek bu bölge, yani Doğu Akdeniz Havzası dediğimiz bölge artık Osmanlı Devleti'nin eline geçmiş olacaktır. Bu da dediğimiz gibi Doğu Akdeniz hakimiyetinin Osmanlı eline geçmiş olması manasına gelebilecektir. İşte bu sebeplerle arkadaşlar biz Mısır seferine çıkmak istedik. Buradan İstanbul'dan çıktık. İlk olarak da Halep'e girmeden Dabık, bugünkü ismi Dabık olan yer ki 24 Ağustos 1516 senesidir. Dolayısıyla burada Dabık seferini, Dabık Savaşı'yla Kansu Gavri liderliğindeki Memlük devletini yenmeyi başardık. Kansu Gavri üzüntüsünden ölecektir. Yerine yeğeni Tomanbay geçecektir Kahire'de, merkezde yani. Ancak Yavuz Sultan Selim burada durmamıştır. Devam edecektir. Filistin'i geçtikten sonra burada Sina Çölü var. Bu çöle girecektir. Bu çöl uzun yıllardır, neredeyse 1000 senedir yağmur yağmamış olan bir çöl olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak Yavuz Sultan Selim girdiği zaman çöle yağmur yağmaya başladığından dolayı Yavuz burayı herhangi bir kayıp vermeden atlatmayı başaracaktır. Dolayısıyla Ridaniye'de karşı karşıya gelecekler ve Ridaniye Savaşı'nı kazanan Yavuz Sultan Selim Memlük Devleti'ni yıkarak Mısır'ı ele geçirmeyi başaracaktır. Peki sonuçlar neler oldu? Mısır seferinin sonuçları neler oldu? Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Mısır, Suriye, Filistin ve Hicaz Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Yani Mekke, Medine ilk defa Osmanlı Devleti'nin eline Mısır seferi sonucunda geçmiştir diye söyleyebiliriz. İkinci olarak Baharat yolu Osmanlı'nın eline geçti.
Mısır'ın hazineleri ve zenginlikleri Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Böylece Osmanlı Devleti güçlü bir ekonomik yapıya sahip olacaktır. Hatta Osmanlı hazinesi ağzına kadar dolmuştur bu sefer sonucunda diye söyleyebiliriz. Halifelik ve kutsal emanetler Osmanlı'nın eline geçti. Yine Doğu Akdeniz hakimiyeti sağlandı. Gördüğümüz gibi sebepler sonuç haline dönüştüler. Ki burada Doğu Akdeniz için de şunu söyleyebiliriz ki kanıtımız nedir diye baktığımız zaman Kıbrıs'ta o zaman Venedikliler vardır. Kıbrıslılar Memlüklere vergi vermektediler. Artık vergilerini Osmanlı Devleti'ne vermeye başlayacaklar. Bu da zaten oradaki sağlamış olduğumuz hakimiyetin kanıtı olarak söz edilebilir. Geri dönüş yolunda Yavuz Sultan Selim sırtında çıkan bir çıban nedeniyle İstanbul'a geldikten sonra vefat edecektir. Böylece 8 senelik tahtında Yavuz Sultan Selim çok büyük işler başarmış bir hükümdar olarak hükümdarlığa veda edecektir.